Hepinize tekrardan merhabalar. Beyzoş ile Tatlı Sert'e hoş geldiniz. Kendime bir orkide aldım. Yeni ev hediyesi olarak. Bunu besliyorum, büyütüyorum şu an. Bugün sizlerle birazcık daha farklı bir şey yapalım istedim. Yani mutlaka ki herkesin illaki şikayetçi olduğu bir durumdur bu. Güneş lekeleri, kararma vesaire falan. Cilt beyazlatıcı maske yapacağız bugün. <laughs> Çok fazla gördüm aslında ama insanlar genelde hep ellerine ya da işte böyle kollarına falan yapmışlar. Ve gerçekten ilk denemede etkisini görüyorlar. Ben de bunu merak ettim. Ve bugün ben bunu yüzüme uygulayacağım. Cilt beyazlatıcı maske yapıyoruz. Hem de çok basit. 2 tane malzeme kullanacağım. Onun dışında birkaç tane daha aslında maske buldum ama onlar için rondoya ihtiyacım var. Ve benim rondom yok. O yüzden şimdi yapabildiğimi yapacağım. Ama diğer maskeyi sonra mutlaka yine yapacağım. Şimdi maskeyi yapmaya başlayalım. Evet, şimdi bunların malzemelerine gelecek olursak 1 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Şöyle şu şekilde. Yarım çay kaşığı karbonat. Cildimi temizlemek için süt kullanacağım. Az malzemeli olduğunu söylemiştim. Bu yüzden tercih edilmesi daha olanaklı olabilir. Böyle bir kap aldım. Şimdi bu kaba yoğurdumu boşaltıyorum. Daha sonra yoğurdun üzerine yarım çay kaşığı karbonat ekliyorum. Şimdi bunları karıştırıyorum. Güzelce karıştığından emin olun. Yani karbonatın yoğurdun her yerine dağılması lazım. Yoğurdun aynı zamanda cildimizi besleyici bir yönü var. Karbonat da aynı şekilde. Karıştırmaya başladıkça zaten şu şekilde köpürecek. Şu şekilde maskemi hazırladım. Şimdi cildimi sütle temizleyeceğim. Temizledikten sonra maskeyi yüzüme uygulayacağım. Maske bu arada saçlarıma gelmesin diye şöyle saçlarımı da bir örteceğim. Bu disk pamuklardan kullanacağım. Önce güzelce cildimi temizliyorum.
Cildimi sütle temizledim. Cildimi sütle temizledikten sonra 1-2 dakika kadar bekletiyorum. Ki cildim o sütü emsin güzelce. Sütün de bu arada beyazlatıcı etkisi varmış. Bunu da öğrendim. Bakalım, deneyeceğiz. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Tamamen uyguladıktan sonra 15 dakika bekleyeceğiz. Boynuma falan da süreyim bari beyazlatsın. Aman ben elimle sürüyorum. Anında ve %100 etkisi olduğunu söylüyorlar. Bakalım. Elime yapacağım, bir elime yapmayacağım. Fark olacak mı çok merak ediyorum. Evet, şimdi ellerimi şöyle gösteriyorum. Şimdi bu elime yapacağım. Yani şöyle şurama kadar falan yapacağım. Bir de bunu da deneyelim bakalım. Beyazlama, yani cildinizin beyazlamasına göre bunu haftada 3 kez uygulayabilirsiniz. Karbonat olduğu için içerisinde bence her gün yapmayın. Yani cildi hassas olanlara falan zarar verebilir diye düşünüyorum şahsen. Yoğurdun bence bir zararı olmaz ama karbonat beni biraz ürkütüyor. Hayatımda hiç bu kadar yoğurtla muhatap olmamıştım herhalde. Yoğurt da sevmem he. Herkes bundan olumlu sonuç almış. Ben olumlu sonuç almazsam bütün böyle karbonat yoğurt maskesi yapan videoların altına linç yorumları bırakacağım. Gerçekten. Evet, şimdi ilk 15 dakikalık sürecimizi geride bıraktık. Yüzümde şu an böyle bir gerilme var. Yüzüm gergin hissediyorum. Geri kalan maskemiz var ya, o maskemizin tamamını işte yüzümüze, elimize, neremize yaptıysak 15 dakika sonra tekrardan yapıyoruz üstüne. Şimdi tekrardan bu işleme geçiyorum.
Yüzümüze ve elimize, kolumuza işte nereye yapıyorsak 15 dakika bekledikten sonra tekrardan aynı işlemi uyguluyoruz. Ve şimdi tekrardan 15 dakika bekleyeceğiz. Yalnız yüzümü bilmiyorum ama kolumda net bir renk açılması var şu an. Net. Şaşkınım. Şimdi yıkamaya gidiyoruz. Şu an maskeyi tamamen yıkadım. Ve gerçekten birazdan size aynı açıya geçip göstereceğim. Gerçekten anlamadığım şekilde bir beyazlama var. Ya da psikolojik olarak bana öyle geliyor. Şöyle bir şeyi net söyleyebilirim ki gerçekten gözle böyle fark edilir bir beyazlama yapıyor. Anlam veremediğim bir şekilde. Hatta şöyle göstereyim. Şu maskeyi uyguladığım elim, şu uygulamadığım elim. Şoktayım. Yemin ediyorum şoktayım. Cildim de beyazladı. Şöyle şu şekilde. Gerçekten böyle bir etkisi olabileceğini tahmin etmiyordum. Şaşkınım ama şöyle de bakın. Of, gerçekten farklı. Ve cildim şu an böyle yumuşak ve nemli. Ve gerçekten inanabiliyor musunuz ya? Biliyorsunuz bu cilt beyazlatma için kremler vesaire falan da oluyor. Hiçbir şekilde krem kullanmadan gayet doğal şeylerle de cildimizi beyazlatabiliyormuşuz. Bugün bunu anlamış oldum ve cildimi şu an gerçekten harika, yumuşak ve mükemmel hissediyorum yani. Evet, böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Boş boşuna gidip cilt beyazlatıcı kremlere tonla para dökmeyin. Yoğurt ve karbonat. Yarım saat içerisinde cildimizi beyazlattık işte yani. Ve bunu vücudumuzun her yerine kullanabiliriz arkadaşlar. Hani sadece yüz ya da el, kol gibi düşünmeyin. Vücudunuzda hani kararmasından şikayetçi olduğunuz ya da güneş lekeleri olan her yerinize kullanabilirsiniz. Doğal bir maske olduğu için zaten çok fazla zarar vereceğini düşünmüyorum ama mutlaka cildinize uygulamadan önce cildinizin küçük bir yerinde uygulayın ve deneyin. Direkt löps diye bütün vücudunuza yoğurt ve karbonatı sürmeyin. Bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki Beyzoş ile Tatlı Sert videosunda görüşmek üzere.